Merhabalar, bugünkü hava durumunuz nasıl? Şu anki gibi rüzgarlı, bulutlu, biraz güneşli, biraz kapalı mı? Ya da tamamen bulutlar mı kaplamış durumda içinizi? Size bir nefes tekniğiyle geldim. dört yedi sekiz nefesi. Beden ve zihin tıbbının öncü doktorlarından Doktor Andrew Wilson dört yedi sekiz nefesi anksiyete, uykusuzluk, e, problemlerine iyi geliyor ve sinir sistemimizi yatıştırıyor. dört birimde nefes alıyoruz, yedi birim nefesimizi tutuyoruz, sekiz birimde veriyoruz ve bu nefes tekniğini yürürken de herhangi bir ortamda, e, tamamlayıp bitirebiliyoruz. Çünkü kısa sürüyor. Sadece dört kere tekrarlanıyor. Sabah ve akşam yapılması öneriliyor. iki aydan sonra sekizer kereye çıkarabilirsiniz. Şimdi uygulama olarak size gösteriyorum. dört birim nefes alıyoruz burnumuzdan. yedi birim tutuyoruz. Ve sekiz birim nefes verirken dilimiz firepoint'te, ağzımızdan üfleyerek nefes veriyoruz.